Meslektaşlarım, hepinize esenlikler diliyorum. Genç Savunma'nın YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce Çorlu Kuyu Tipi cezaevinde tutsak bulunan Avukat Mehmet Pehlivan'a selam gönderiyoruz. İktidarın zorbalığından kurtularak bir an önce aramıza dönmesini ve mesleğini ifa etmesini diliyoruz. Bugün avukat avukatın nasıl kurdu olur onu konuşacağız. Yanımda Ali var, önceki videolardan tanıyorsunuz. Bir de bugün bize Avukat Kaan eşlik edecek. Kaan, hoş geldin. Bize birazcık kendinden bahseder misin?
Hoş bulduk. Avukat Kaan Kaplan, 4 yıldır mesleği icra ediyorum. Serbest avukat olarak faaliyet gösteriyorum.
Hiç bağlı çalışmadın.
Hiç çalışmadım ama.
Görüyor musun?
Bilmez, nereden bilecek?
<laughs> Hiç bizimle. Ben yine bugün en kıdemsiz olarak sözü üstadlara bırakacağım. Biz genelde mesleği icra ederken bizimle aynı mesleği yapmayan insanlar tarafından bazı zorluklarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Ve bunlarla başa çıkma oranımız bir çıtır daha yüksek ve kabullendik artık aslında bu durumu ama bir problem meslektaştan geldiğinde biraz daha böyle bizi bunu da kendi meslektaşın yapmaz diye düşünüyoruz. Bugün biraz onlardan konuşacağız. Biz üçlü olarak biraz bunlardan muzdaribiz çünkü baro siyasetinde biraz aktif rol alıyoruz. Sen 4 yıldır herhalde.
Evet, 4 yıl oldu.
Sen daha tazesin.
Biz daha yeni mesela. <laughs>
Benim de 2-2,5 yıl oldu. Sürekli meslektaşlarla iç içe olduğumuz için hem bu işin siyaset kısmını hem de mesleği icra ederken işte duruşmalarda, dosyalarda, arabuluculuk toplantılarında, adliyelerde hiç olmaması gerekirken meslektaşlarımız tarafından da problem yaşadığımız şeyler oluyor. Bugün biraz onlardan bahsedeceğim. Önce en başından alayım. Dilekçe aşaması. Yani bu işin nasıl bu kadar şahsileştirildiği. Bununla ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Benim var. Mesela bir örnek vereyim. Sanki boşanmak isteyen benim. Sanki çocuğun velayetini ben istiyorum gibi. Davacı vekili şöyle dedi. Davalı vekili böyle dedi. Yok işte şu kadar para istedi vesaire. Sanki bunları ben kendime istiyormuşum gibi meslektaş yazmış. Açık açık. Davacı vekili onu dedi. Davacı vekili bu kadar istedi. Tabii ben de karşılığında bu şeydi, cevap dilekçesiydi. Cevaba cevapta ben de epey yargıladım. Onu gördüm tabii ki.
<laughs>
Bu sefer ben dedim davalı vekili böyle istedi, böyle yazdı diye. Bir sonraki dilekçesini ama düzeltti benim o dilekçemden sonra. Demek ki böyle yapmak gerekiyor karşılık olarak. Aynı şekilde cevap verince tabii yanlış.
Kendisine yapılınca mı fark ediyor bunu?
Evet, sanırım öyle oldu.
Gerçekten o özellikle boşanma dosyalarında işi sen kızıştırıyormuşsun
Evet.
Evet.
gibi, sanki adamı sen aldatmışsın ya da işte kadını sen aldatmışsın gibi her şeyi sana yapmaları. Kötü. Senin var mı yaşadığın böyle bir şey?
Ya şimdi şöyle, bu sadece dilekçede olmuyor. Yani biz mesleğe başlarken en başta hep şunu söylüyoruz ama herhalde mesleğin içine girdikçe bunu kaybediyoruz. Yani bu bir vekalet mesleği. Biz birileri adına konuşuyoruz, birileri adına iş yapıyoruz. Kendimizi bazen, yani kendimi de dahil ediyorum, Kendi müvekkilimizle çok özdeşleştiriyoruz. Yani bunu yapmamak gerekiyor. Tamam, yani müvekkilin zararı görmüş olabilir, müvekkilin bazı talepleri olabilir ama sen o değilsin. Sen onun adına iş yapan kişisin.
Bu bence kıdem arttıkça azalan bir şey. Bilmiyorum. Ben mesela çok
Hiç alakası yok.
Hiç yok ya.
yok mu?
Benim hani o biraz önce bahsettiğim olaydaki 25 bin sicilli bir meslektaştım.
Yani dediğim gibi bunlara gerek yok ama herhalde biraz bizim mesleğin duygusal tarafından da kaynaklanıyor. Kendini müvekkilin yerine koyuyorsun sanırım ve onun yaşadıklarını hissetmeye başlıyorsun ve karşı tarafa da aynı muameleyi göstermeye çalışıyorsun ama şunu atlamamak gerekiyor. Karşındaki meslektaşın. Yani karşındaki meslektaşının da orada bir iş yaptığını ve karşındaki meslektaşının o kişinin tarafı olmadığını bilmek gerekiyor.
Peki bu mesela vatandaştan geldiğinde okey miyiz? Bu gündemdeki davalar var ya, mesela işte Mingüzü davasının avukatı direkt şahsileştiriliyor bu konuda ve sanki suçu o işlemiş gibi bir durumda. Ben mesela vatandaştan geldiğinde bunu az çok göz ardı edebiliyorum. Çünkü bizim ona o nosyonu anlatabilmemiz mümkün değil bence. Onun bunu anlamasını da beklemeyiz. Ama meslektaşlardan da sanki davanın tarafı bizzat oymuşçasına bir tepki, yine o da bence aynı kapıya çıkıyor.
Evet.
İşte yok bunu istemiş, yok şu belgeyi istemiş, bunu yapmış. Görevini yapıyor yani aslında. Hatta bugün yine Mehmet Pehlivan'dan bahsedelim. Cezaevinde olma sebebi görevini yapması. Yani müvekkili lehine delil toplaması aslında. Bizim hepimizin her gün yaptığı bir şeyden dolayı meslektaşımız tutuklu ve 300 gündür falan tutuklu herhalde.
Evet.
Burada taraf şeyini ayıramıyoruz.
Ya
Ya bir de şu var, ya avukatlık mesleğin Türkiye'de bilinmiyor bence. Hani ne olduğu, neye itibar ettiği önemi anlaşılmıyor.
Evet.
Bu vatandaş nezdinde hatta biraz önce de bahsettik. Yani meslektaşlarımız bile bunun farkında değil. Bu sorunun ben ana kaynağını bu olarak görüyorum. Yani davayı açan avukat, işte savunmayı, hani şey diyorlar ya, suçluyu savundunuz, suçluyu çıkardınız.
Evet.
Yani beraat etti demek ki suçsuz zaten.
ya öyle.
Doğru.
Şurası var. Aslında bu kamuoyuna çok yansıyan davalarda avukat meslektaşlar, özellikle karşı tarafın avukatındaki meslektaşlar veya Mingözü davasında o hararetle çocukların avukatına hakaret eden meslektaşlar, bunun amacı kendilerini ortaya çıkartıp göz önünde olmak. Yani bu çok açık. Yani kesinlikle.
Linç kültürünü de besliyorlar aslında.
Çünkü sen biliyorsun yani sana da geldi çünkü o davalarda. Sen de cezada avukatlığı yaptın. Sen de suçluları savundun veyahut da suçlu olduğunu düşündüğünüz insanları savundunuz. Yani birbirimizi kandırmaya gerek yok ki. Yani vatandaşın önüne çıktığı zaman aa bu çok kötü avukat, bu neleri savunuyor demenin bir manası yok.
Ben Kaan'ın yöntemini eleştireceğim şimdi. Kaan dilekçede adamın yaptığı gibi cevap vermiş. Ben mesela ya mantıklı çünkü ben arayıp söyleyebilirim. Hiçbir şey yapmayabilirim. Evde kendi kendimi yiyebilirim. Neden bana böyle dedi diye. Bu da bir yöntem ama bunu yaptığın için şikayet edilebilir olma ihtimali yok mu?
Yo, öyle aynısını yapmadım ben onu. Dedim ki davalı vekili işte dilekçemizde davacı vekili olarak tarafımın şöyle bir iddiada bulunduğunu söylemektedir. Ancak müvekkilin beyanına göre bu iddia Tabii tabii.
Ha ders verdin ona. Tamam, anladım şimdi.
Ufak bir dersti yani.
Şimdi bir diğer konuya geçeceğim. Benim en sinir olduğum şey bu. Benim bir müvekkilim var. Karşı tarafın avukatı biliyor benim onun avukatı olduğumu ve inatla adamı arıyor mesela.
Evet.
Ya kardeşim ben para kazanıyorum bu işten ya da adam bana, ben bunun için varım mesela. Avukat işi yokuşa sürecek büyük ihtimal inancıyla bunu yine vatandaş yapabilir ama avukatın yapması çok kötü.
Ayıp. Yani tek kelimeyle ayıp.
Evet.
Başına geldi mi?
Evet. Bir ceza dosyamda geldi. Mağdur taraftık biz. Benden habersiz aramak değil bu arada. Ben bir celse arasında ara karar verilecekti. Bir ara verdi daha doğrusu. Yarım saatlik bir ara. O arada bir sigara içmeye gittim, geldim. O sırada müvekkilin yanına gidip konuşmaya çalışmış. Yani arama da değil, bizzat fiziken.
Ay tuvalete giderken müvekkilini götürmek zorundasın yanında yani.
Aynen.
O kadar saçma ki.
Gerçekten ayıp ya. Ben böyle olduğu zaman arayıp meslektaşlara şey diyorum yani ben varım ya hani ben burada. Beni neden aramıyorsun diyorum. Ya işte meslektaşım size ulaşamıyoruz işte meslektaşım onunla da bir konuşalım. Konuşma. Konuşma yani ben orada vekaletim varsa konuşma.
Evet. Şikayet ettin mi mesela böyle bir durumdan?
Yok ya ben aslında yani ona da gelelim aslında. Avukatların böyle her şeyde baroya şikayet edilmesine de karşıyım ben yani. Baroya, savcılar şimdilerde çok moda oldu bu. Hani işini beğenmediğin avukatı ya da yanlış yaptığını düşündüğün avukatı gidip baroya şikayet ediyorsun. Ben ilk mesleğe başladığımda benim bir üstad avukatım vardı. Derdi ki avukat avukatı baroya şikayet etmemeli. Yani etik olarak ben doğru bulmuyorum derdi. Bence de yani çok böyle zimmetine para geçiren, hırsızlık yapan, kasten yanlış yapan avukatlar hariç bu yolun çok tercih edilmesi gerektiğini düşünmüyorum ben.
Ben baroya şikayet edildim avukat olmamın ikinci haftasında.
Evet.
Anlatmıştım bir önceki videoda. Takipsiz kaldı. Şimdi ben şikayet ettiği için ben onu şikayet edeceğim. Ve böyle sonsuz bir döngü sürecek.
Evet.
Haksız şikayet de zaten manevi tazminatı gerektiriyor.
Aynen. Geçmiş olsun hani şimdiden. Sen hiç böyle şikayet edildin mi baroya sebepsiz yere?
Ben şikayet edilmedim ama benim adım kullanılarak dolandırıcılık yapılmaya çalışıldı.
<laughs>
Ben şikayet ettim. Herhangi bir şikayet olmadı.
Ama bak bu boş yere değil mesela. Bunu yapmak lazım. Gerçi avukat değildi değil mi senin adını kullanan?
Yok tabii dolandırıcılar. Uzlaştırma dosyamız var denilerek paramı edilmeye çalışıyorlar.
Ha, o her gün 1000 kere mesaj atan.
Evet.
Onun dışında başka ne var? Mesela bekletmem, karşı taraf duruşma işte geç kalıyorsun.
Ya şöyle, hakimler de aslında bu meslek kurallarından biri sayılabilir. Hatta sayılıyor da olabilir. Tam emin değilim. Bir meslektaşımız bekletme mazeret gönderdiği zaman hani ona riayet etmesi gerekiyor avukatın. Hakimler de pek çoğu gördüğüm hani beklemiyorum demiyor. Ya meslektaşımız razıysa o zaman bekleyin diyorlar. Yani bunu bekletmeyenler var. Bir kere dosya düştüğünü gördüm. <laughs> Yaşadım.
<laughs> Ya şey saçma geliyor bu arada bana. 45 dakika bekletme. Şimdi orada bir iş akışı var ya mesela benim de gitmem gereken duruşma. Mesela 10 dakika beklerim, 15 dakika beklerim ki zaten Türkiye'de duruşmalara en az 2-2,5 saat falan
Evet.
Geç. Yani.
beklediğimiz için genelde böyle bekletmenin çok şey olmuyor ama dosya düşürmek bana aşırı ayıp geliyor. Bana ama en ayıp gelen şeyi söyleyeceğim size. Abi, avukat arıyor seni, diyor ki dosyada gerekçeli karar var. Ödeyelim. Meslektaşımı icraya koymayın. Ya, telefonu suratına kapatıp 1,5 dakika sonra onu icra, o alt ne kadar o icra vekalet ücreti için.
Bar odasında <laughs> takibi.
Geldi mi başına? Sen yapıyor musun Kaan?
Yani şöyle, şimdi gerekçe kadar çıkıyor. Kesinleşmesi beklenmeyecekse ben bakıyorum o gün hiç ses yoksa ben karşı tarafı onu da ben aramayayım bir zahmet, hani takip etsin.
Hı? Yok, o kadar değil.
Bir gün bekliyorum genelde.
Yok, senin beklemenden bahsetmiyorum. Mesela meslektaş aradı seni, şunu dedi.
Yok.
Ya üstad biz bunu ödeyeceğiz, icraya koymayın. Öyle bir durumda bekler misin?
Öyle birkaç kere denk geldim. Bekledik yani.
Sen?
Beklenir ya. Ben de beklerim.
Hatta şöyle oldu. Bana icra vekaletle birlikte firmaydı. Firmada icra takip başlatılmasını istemiyordu. İcra vekaletle birlikte ödeyeceklerini söylediler. Ben IBAN'ı gönderdikten sonra sadece vekalet ücretini gönderdim.
<laughs>
<laughs> Böyle bir olay da yaşadık.
Kötü ya.
Kötüymüş o ya.
Benim geçen şöyle bir olay oldu. Şimdi bir araç değer kaybı dosyası vardı. Ben kaybedeceğim o dosyayı biliyorum. Şey dedim ki avukata, dedim ki yani ben bu davayı kaybedeceğim biliyorum. Siz de biliyorsunuz. Dedim bir teklifte bulunun. Bu davayı sonuna kadar uzatmayalım.
Hı hı.
Söyleyin ben ödeyeyim dedim. O da tamam dedi. Şunu anlarım. Hayır meslektaşım, davanın sonuna kadar gideceğiz. Neyse o çıksın diye anlarım. Ama şunu anlamıyorum. Tamam dedikten sonra davaya devam etmeni ya da meslektaşım biz kabul edemeyeceğiz, müvekkilim böyle istemiyor demeyeni anlamıyorum. Yani gerek yok ki. Tamam, davaya devam etmeyeceğiz. Bitti.
Ya siz benden daha iyi biliyor olabilirsiniz ama şurada şöyle bir şey var mı?
Estağfurullah.
Ben şimdi müvekkilimin hakkını savunmak zorundayım ya. Orada meslektaşa yalan söylemek makul bir şey mi?
<chuckles> Ben bilmiyorum ya.
Yani bence
Bence değil.
Bence değil.
de değil ama yani sonuçta meslektaşın, ay şey, müvekkilin de
Ya yalan söylenecek yerler var ama bu şu. Ben sana geliyorum meslektaş olarak bir teklifte bulunuyorum. Hayır dersin veyahut da sonrasında hayır dersin.
Evet.
Sürprizlere gerek yok.
Bir de sen, özür dilerim, bir videoda şey demiştin ya, zaten herkes herkese vuruyor. Bir de avukat avukata vurmasın diye.
Evet. <chuckles> Doğru.
Ya bir de vekalet ücretine ilişkinse zaten müvekkilin hakkı değil ki o.
E tabii.
Bizim hakkımız, kendimiz için yapmış oluyoruz biraz da.
Doğru.
E tabii canım.
Şimdi piyasa yamyamlarından bahsedeceğim. Ben bu piyasa yamyamlarından biriydim, bıraktım. Özür diliyorum hepinizden. Yani Gençtik, oldu bazı şeyler. Çok detaya girmeyeceğim ama asgari ücret tarifesi yayınlanıyor. Burada biraz baroyu eleştireyim mi, eleştirmeyeyim mi emin olamıyorum. Yine siz yardımcı olun bana. Şimdi Barolar Birliği bir tarife yayınlıyor. İstanbul Barosu da bir tarife yayınlıyor.
Evet.
İşte İstanbul Barosu'nunki tavsiye niteliğinde.
Barolar Birliği Adalet Bakanlığı'nın yani.
Adalet Bakanlığı, özür dilerim.
TBB şeyiydi ama görüş alınarak.
Şimdi biz hangisinden ücret alacağız? Ve avukatlar piyasayı o domine eden ve işte özellikle toplu bir işçi gördüklerinde işçiden hiçbir ücret almayıp sadece sonuç odaklı, işte tamam senin alacağından %15 alırım, sen hiçbir masraf yapma şeklinde çalışıp piyasada ne kadar dosya varsa toplayan avukatlar.
Evet. Sadece o da değil. Vekalet ücreti, yol, yemek, konaklama, <laughs> bu paket olarak sunup da toplayanlar var.
İşçinin her şeyini karşılıyorlar mesela.
Evet. Evet.
Ya. Ya şöyle bir durum var. Yani sonuçta bir asgari ücret tarifesi yayınlanıyor. Kimseye şey diyemezsin. Asgari ücret tarifesi 45 bin ama İstanbul Barosu 100 bin diyor. Sen illa 100 binden alacaksın diyemezsin. Yani deme hakkında yok. İnsanların ekonomik durumuna göre, yaşadığı çevreye göre fiyat algıları farklı olabilir ama uzunluğuna, kısalığına göre.
Davanın uzunluğuna, kısalığına göre. Aynen.
Ama bir asgari ücret tarifesi varsa yasak zaten bu yani. Avukatsın, yasağı biliyorsun, yine de yapmaya çalışıyorsun. Bu hoş değil.
Ya bunu biz avukat olarak iyi anlatamıyoruz bence.
Evet.
Ben mesela müvekkile diyorum ki bakın diyorum. İnşallah başımıza gelmez. <laughs> Öncelikle bunu belirterek söyleyeyim. Bakın diyorum. Bir baronun Adalet Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu bir asgari ücret tarifesi var. Biz bu tarifenin altında iş alırsak eğer zaten biz aldığımız işlerde ödediğimiz paralarda makbuz kesme yükümlülüğümüz var. Eğer bunun altında bir makbuz kesersek yarın bir gün vergi dairesi inceleme yaptığında bu sefer diyecek ki sen asgari tarifenin altından iş almışsın.
Evet.
Bunu baroya bildiriyor ve ben disiplin cezası alıyorum. Bunu söylediğim zaman müvekkile biraz ikna oluyorlar. Ama bunu her avukatın anlatması lazım.
Ama bak o sırada ben geliyorum ve şey diyorum. Öyle bir şey yok.
<laughs>
Ben 2000'e çözerim bunu.
Gibi de savcı tanıdığımız var.
<laughs> Ben malum baroya kayıtlıyım ve hemen halledeceğiz bunu gibisinden bir şey diyorum.
Doğru.
Senin var mı söyleyeceğin başka bir şey bu konuyla ilgili? Düşük ücret.
Yani ya düşük ücreti de geçtim. Şu da oluyor. Ona da artık yani o yeni yeni olmaya başladı. Vekaleti almışsın, ücrette de anlaşmışsın. Tak biri çıkıyor. O 5'e yaptıysa ben 3'e yaparım diyor. Hani aldığın işi senden alıyor. O artık üst noktaya gelmiş.
Evet, doğru.
Ben nefret ediyorum bundan. Bana birkaç kere böyle akrabalarda yaşıyorum ben özellikle. Avukatı var. Annemin arkadaşının bir şeyi mesela. Avukatı var ve bana şey diyor. Şu dosyaya bir bakar mısın? Bu avukat işini doğru yapmış mı? Ya mutlaka yaşamışsınızdır ya.
Burada şöyle düşünmek lazım. Biri aynı şekilde senin dosyanı başka bir avukata bıraktırırsa ne düşünürsün?
Evet.
Ne hissedersin?
Ben diyorum ki avukatı var ve muhakkak gerekeni yapmıştır diyorum ama ikna edemiyorum.
Tabii canım.
Ya tabii bunda şöyle de bir şey var. Bazen de Bazı meslektaşlarımız bazı gereklilikleri yerine getirmiyor.
Evet.
Yani bu gerçekten ince bir çizgi.
Maalesef.
Ama ben elimden geldiğince mesela dosyaya bakmamaya özen gösteriyorum. Yani ayıp geliyor çünkü birinin de bana yapmış olma ihtimali.
Ya
Ya da mesela şunu yaparım. Baktıysam da kesinlikle rahatlatırım insanları. Dosyanızda bir avukat yapılması gereken her şeyi yapmış. İşte meslektaşımız gayet iyi iş çıkarmış. İçeride çok kötülüyorum ama dışarıda ben sürekli avukat güzellerim.
Öyle olması gerekiyor.
bana öyle gelen birkaç tane şey oldu. Onlarda da hani gerçekten illallah etmişler. Tabii her mesleğin iyi yapanı kötü yapanı vardır.
Evet.
İlla ki avukatlıkta da mesleği gereği gibi ifa etmeyenler var. Görüyoruz da yani. Öncelikle ama şey diyorum. Bakın diyorum, benim bu davaya dahil olmam etik değil. Bir meslektaşım var. Aynı şekilde benim bir dosyama gelse bir meslektaş, ben de hani şikayet ederim bunu yani.
Evet.
Bunu tamamen diğer avukatla bağlantıyı kestikten sonra işte görüşün diyorum öncelikle avukatınızla dosyadan çeksin ya da siz gönderirsiniz. Aranızdaki ilişki yani parayı ödediniz mi ona karışmıyorum bile yani. Bunu yapmak lazım. Bunu yapmayınca işte bu sorunlar bunlar geliyor.
Tabii.
Ve şey diyorsun, o bir gitsin, ben sonra nerede kaldıysa toparlayacağım, halledeceğim.
Aynen. Aynen.
Ya şu da olabilir. Yani iki avukatla birlikte çalışmak istiyorlar. Bizim son bir dosyamıza başımıza geldi. Bir ceza dosyasında bir açtım. Tak, ikinci bir avukat.
Abi dokuz karının yaptığı yemek yenmez. Bak gerçekten <laughs> mümkün değil.
Yani <chuckles> o kadar haklısın ki. Hayır, bir de şöyle bir şey var. O avukat da yani ararsın dersin ki meslektaşım benden rica ettiler veyahut da müvekkil böyle bir şey istiyor. Ben bu dosyaya vekalet koyacağım. Sizin de haberiniz olsun der. Ben niye bunu duruşmada öğreniyorum?
Aa, kötü. Kötü.
Yani duruşmaya geliyorum, abi bir avukat daha var. <chuckles> Yani
Duruşma demişken şey bahsedeyim ya, tevkil arkadaşlar.
Ah, evet.
Yani kanayan yarası, özellikle genç avukatların kanayan yarası.
Evet.
Yine ben kısmi bir iyileşme görüyorum aslında burada. Bir çıtır sesimizi çıkartıp örgütlenebildik
biraz daha evet.
Evet.
bence burada. Ama hala ben şunu hatırlıyorum, yani yine eski tarihten bahsedeceğim ama 150 liraya yalvardığım oluyordu benim. İşte o eski çalıştığım ofiste ne olur duruşmaya girin diye. Avukatın peşini bırakmıyorum ama yani.
Şu Deccal'le çalıştım.
Aynen.
<chuckles>
Lütfen 150 liraya ve o süre 300 liraya falan duruşmaya giriliyordu. Ya yarı fiyatı çekiyordum mesela. Şu anda ne kadar tevkiller? 1000-1500 lira duruşmasına göre değişir tabii ama piyasada işte duyduğunuz böyle absürt rakamlar var mı?
Evet.
Şu kadar duydum ben. Bana bu kadar teklif edildi gibi.
Yani önceki gün bir grupta denk geldi. Tabii CMK duruşmasıydı da bu da tartışılır. CMK duruşması diye düşük mü olmak zorunda? 500 TL teklif ettiler duruşma için. Tabii o gruptaki meslektaşlar da biraz tabii bunu şey yaptılar, harcadılar diğer <laughs> meslektaşım ama.
Yemek yiyemezsin ya. Direkt gruptan at, engelle.
Yani hoş değil yani.
500 lira abi yemek yenmiyor şu an ya. Düşün, yol, yemek, su içse yok yani, sigara alsa.
Ayıp.
Şey yapanlar var.
Yok yok.
Ben de tevkil yaptığımda başıma geldi mesela. O da çok terbiyesizlik diye düşünüyorum. Sabah 9'unda gitmişiz. Hakim mazeretliymiş. O zaman ben size ücret yatırmam.
Ayıp.
Oldu.
Ayıp. Gerçekten ayıp.
Oldu yuh.
Yani ben oraya gitmişim sonuçta. Yani.
Ben onu mesela baroya şikayet ederim bak.
Hak ediyor.
Hak ediyor.
Ederim yani, o kadar da değil.
Ediyor.
Yani
Hakimin çok sinirlendim. <laughs>
Nasıl yapabilir?
Hakimin olup olmadığını bir zahmet önceden ara, kendin bir öğren, sonra tevkil vereceksen ver yani.
Tabii.
Yani şu bile kabul edebilirim ben şahsen. Başkası kabul etmez ama yani biraz daha düşük ücret verir. Mesela 1000 liraya anlaşmışızdır. 700 gönderir, 600 gönderir.
Tabii.
Hani yine okey derim.
Ben buna şöyle okeyim. Sen bana tevkil verdin, ben gittim, hakim yok.
Hı hı.
Derim ki Kaan, ya biz 1000 liraya anlaştık ama zaten duruşmaya giremedim. 750 de olur hani.
Olur.
Bunu sen teklif etsen çok sinirlenirim ama ben hani giden avukatın teklif etmesi
Tabii tabii.
Hani şeydir, bekleme süresi de oluyor ya
gerekiyor.
Tabii.
duruşmalarda.
Evet.
Onu beklememiş sayarım. Derim tamam hadi.
Ya doğru söylüyorsun o konuda. Ya ben hep şey diyorum yani bizim meslek empati mesleği ve empatiyi kendi meslektaşınla da yapman lazım yani. O duruma günün sonunda bir gün sen de geleceksin.
Evet.
Hani sen de tevkil aldın, sen de tevkil alacaksın, sen de aynı dosya sana da gelecek, aynı hallerde sen de bulunacaksın. Onu düşün. Yani birbirimizi kandırmanın hiçbir manası yok.
Evet. Burada bizim şöyle bir şeyimiz var. Biz çok fazla avukatlarla vakit geçiriyoruz. Yani
<chuckles>
Evet.
mesela benim normal avukat arkadaşlarım sadece iş ve onun dışında çevresinde asla avukat yok.
Ben de böyle olsun istedim ama <chuckles> şu an buradayım.
Yani benim mesela çevremde ben avukat olmayanla iletişimi kesiyorum bir yerden sonra.
Ya bu birazcık baroculuktan da kaynaklanıyor olabilir.
Evet.
Olabilir.
Ya öyle ama mesela avukat olmayan adam, mesela bazen toplanıyoruz ya, oturuyoruz 15-20 kişi. Araya birkaç tane avukat olmayan adam geliyor.
Sıkılıp gidiyorlar. İkinciye gelmiyorlar da ya.
Sıkılıp gidiyor. İşte her şeyi ona anlatmak zorunda kalıyorsun. Bak baro siyasetinden anlamayana da çok zor. Ben başta öyleydim. Ben bu grupların kanseriydim mesela. Oturuyordum, hiçbir şey anlamıyordum ve her isim geçtiğinde işte bu kim, şu kim, bu kim, tekrar sorup sorup böyle muhabbeti berbat hale getiriyordum. Artık şey böyle ben anlatıyorum. Baroculukta da şöyle bir şey var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. İyi iş yapmak insanları tedirgin ediyor bir yerde. Yani sen iyi bir iş yaptın diyelim. Hani işte ya da Kaan mesela bir sürü şeye koşturuyor, tamam mı? Yani mesleğin başından beri yok işte Anadolu Adliyesi'ndeki tabelalar, hatırladığım kadarını söyleyeceğim. İşte seçimde başkanlık yaptı vesaire, bir sürü şey var. Ama işte biz bugün bunları yapıyoruz. Birileri ya seni görmezden gelmeye çalışıyor ya böyle üstüne çamur atmaya çalışıyor. Sen orada yokmuşsun gibi davranıyor ya da işte sürekli bir kusurun aranıyor bir yerden ve bunu yapan kişi dışarıdan bir insan değil, senin düşmanın değil, senin mesleği taşımaya çalıştığın yeri seninle birlikte aslında sözde aynı yere taşımaya çalışan bir insandan bahsediyoruz. Yani gittiğiniz yol aynı ama o istiyor ki sen bir adım daha geriden gel. Yani sen onunla aynı yerde yürümeye başladığında ya da birkaç adım onu geçtiğinde bir anda şey oluyor. O zaten böyle, o zaten şöyle, onun 3 yıl önce şöyle, o kimle arkadaş biliyor musun? Onun şu tweetini gördün mü? Başka var mı mesela böyle meslektaşlardan duyduğun?
İşte ya burada işte biraz politik ya da siyasi davranmama artık şeyine göre.
Diyebiliriz. Bundan kaynaklanıyor yani. Artık bir politika baroculuk dediğinizde yani meslektaş bir yere kadar meslektaş ama sonrasında tamamen politika gelebiliyor.
Evet. Tabii.
Ben özellikle yaşlı avukatlardan görüyorum. Abi kaç yaşında adamlarsınız? Böyle bir yıllık, 2 yıllık kıdemi olan meslektaşlarla ya uğraşmaya değer mi? Mesela ne bileyim yok mu? Yazlık almaya uğraşın, başka işler yapın. Bu saatten sonra yani baro için, meslek için çabalamaya çalışan avukatların peşlerini böyle bir bırakın mesela. Onlar zaten parlayacak, onlar zaten bir şeyler yapacak.
Doğru.
Böyle üstlerine sürekli gölge gibi çökmeye çalışıyorlar. Bir de paraları var ya, işte onun da baskısı geliyor mesela genç meslektaşın üstüne. Çünkü biz bir yerde bu işleri gerçekten 5 kuruşsuz halletmeye, kendi aramızda hatır gönüle çevirmeye çalışıyoruz.
Doğru.
İşte bugün mesela burada video çektik, yarın başka bir şey vesaire. Ama yok yani ben özellikle baroculuk yapan meslektaşlardan da böyle bu avukatın avukatın kurdu olduğunu öyle görmüş oldum. Ya benim aklıma gelenler bunlar. Onun dışında mesela işte Kaan, senin bu avukatın avukatın kurdu olmasıyla ilgili aklına gelen başka bir örnek bir şey var mı?
Yani bir şey daha var, hani avukat sayabilirsek hasarcılar. Yani bir avukatın altında çalıştıkları için avukat diyebiliriz yani günün sonunda buna. Biz vekalet almışız, sigorta şirketine başvurmuşuz, tahkime gitmişiz. Yani ilerletmişiz her şeyi, hala arıyorlar. İşte şu var, bu var, sizin için bunu yapabiliriz.
Bu sapık gibi arayanlardan bahsediyoruz değil mi şu an?
Evet, müvekkil arıyorlar ya hala müvekkil. Hatta beni arayan var. <laughs> Doğru.
<laughs> Siz çok iyi yapamayacak gibisiniz.
Şeyde de var, sosyal medyada görmüşsünüz yani avukat kendisi kaza yapmış. Arıyorlar diyor, siz, biz daha iyi alırız falan diyor.
Evet.
<laughs> Siz uğraşmayın.
Yani bunlar da var diye örnek.
Biz 2 ay önce babamla kaza yaptık. Babamı aradılar, çok sağ ol.
Geçmiş olsun.
Babam da işte kızım avukat benim. Hiç konuyla alakam yok ama yani bilmiyorum ama neyse. Yani kızım avukat defalarca aramaya devam etmişler yine senin dediğin gibi. Sen hasarcılık bu konuyla ilgili. Bunlar avukat mı bu arada?
Yani bir tane avukat oluyor.
Bir tane avukat ve bir sürü personel var geri kalan.
Maalesef öyle oluyor ve hoş değil.
Bağlı çalışmakla ilgili şunu da söyleyeceğim. Sonra kapatalım videoyu. Biz mesela bir avukat meslektaşın altında çalıştığımız için bazen bize avukat gibi davranılmadığına ben çok şahit oluyorum.
Tabii tabii, zor oluyor.
Biz bir personel, işçi bu şekilde, sen bilmezsin böyle şeyleri.
Onu diyecektim. Bağlı çalışan yerine işçi avukat başlığı daha uyuyor yani.
Evet, işçi avukat. Evet, yani bağlı çalışmak değil, gerçekten günün sonunda işçi avukat ama orada da işte mesela avukat var, avukat var, üstad var, üstad var.
İşçi.
Bazıları gerçekten bu dengeyi çok iyi kuruyor ama bazıları gerçekten yanında çalıştırdığı insanın avukat olduğu bilincinden çok uzak hareket ediyor mesela.
Tabii tabii. Evet, evet. Şu mesela şuna şahit oldum ben. Bazen sen de anlatmış olabilirsin. Gittiğin yerde avukata çay kahve getirten meslektaşlar var.
Tabii benim stajımda öyleydi.
Ben anlatmamıştım da.
Fındık almaya falan yolladı.
Yani bu hoş değil. Yani <chuckles> evet, bu hoş değil.
Normal değil mi o ya? <laughs> Ben gidiyordum sürekli.
Yani bir toplantıya gidiyorsunuz mesela. Karşınızdaki avukat hizmeti başka bir meslektaşına yaptırıyor.
Evet, kötü.
Bu hoş değil. Yani bu hani artık ayıp.
Ayıp.
Mesleki nezaket kurallarımıza da aykırı.
Aykırı yani bu her şeye aykırı yani.
İnsanlar.
Aynen yani.
<laughs> Bugünlük bizden bu kadar. Bugün avukat avukatın kurdu mudur konusunu konuştuk. Çok teşekkür ederiz katıldığın için. Bizi YouTube kanalımızı takip etmeyi, sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı ve bizimle paylaşmak istediğiniz herhangi bir konu, bizimle konuşmak istediğiniz bir şey varsa bize yazmayı unutmayın. Hepinize esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.